Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese yeni ayda, yeni haftada bol şans, bol kazançlar diliyorum. bir Aralık iki bin yirmi dört Kasım ayında geride bıraktık. Bu sene aylar çok çabuk geçti. Özellikle son ayların nasıl geçtiğini ben anlayamadım açıkçası. Şimdi yılın son ayındayız. Son fırsat ayındayız diyebiliriz. Kıymetini bilene harika bir ay olacak. Zaten yılbaşı rallisine de biz yılbaşında katılmıyoruz. Genel olarak Borsa İstanbul olarak. Daha önceden bir erken pozisyon avantajı ile piyasa darmaduman ediliyor. Yani bir algı oluşturuluyor. Bu algıyı da iyi okumamız gerekiyor. Bunların hepsini ben size geçtiğimiz yılbaşından önceki, yani iki bin yirmi üçün son çeyreğinde izah etmiştim. Şimdi de yine aynı kalıplar zaten birebir devrede. Güzel haber akışları var. Haber akışlarına nereden baktığınız önemli ve piyasaların bundan nasıl etkileneceğini iyi tahmin etmeniz gerekiyordu ki zaten iyimser haber akışları da gelmeye başladı. Bunların hepsini bu videoda değineceğiz. Borsa İstanbul'un aylık görüntüsüne baktığımızda bir önceki ayın mumunu yutmaya çalıştı. Yani güzel alıcılı bir ayı geride bıraktık gördüğünüz gibi. Salı günü itibariyle enflasyon verilerini bekleyeceğiz. yüzde ikinin altında bir beklenti netleşti. Zaten açıklamaların tamamı da ekonomi yönetimi, işte hükümet yönetimine baktığımızda hepsi faizin düşeceği yönündeki beklentilerini dolaylı yollardan zaten izah ediyorlar. Şimdi ekonomik takvime baktığımızda üç Aralık itibariyle, yani Salı günü saat onda açıklanacak olan aylıktaki düşüş bir nokta doksan bir, yani düşüş derken yüzde bir nokta doksan bir aylık enflasyonumuz var. Düşüş şöyle, bir önceki ay yüzde iki nokta seksen sekizdi. Yıllıkta da yüzde kırk sekiz nokta elli sekizden yüzde kırk altı nokta altmışa geleceğiz. Bu beklentiye göre hemen hemen karşılanacak diye düşünüyorum. yüzde ikinin altında bir enflasyon gelecek ve Merkez Bankası da iki yüz elli baz puan faiz indirimini indirip politika faizinin yüzde kırk yedi buçuk seviyesine getirecek. Ve burada da eğer bu enflasyon rakamı tutar ise, yani yüzde kırk yedinin altında kalır isek yine ufak bir pozitif faizle devam edeceğiz. İşte bir ay pas geç, bir ay faiz indir ya da iki ay pas geç, bir ay faiz indir gibi iki bin yirmi beşte de bir döngü zaten bizi bekliyor olacak. Gidişat bu yönde arkadaşlar. Beklentiler zaten iyi. Beklenti iyi olduğu için de Borsa İstanbul'un haftaya ve aya negatif başlamasını beklemek enayilik olur. Diğer taraftan sınır ötemiz hareketli bildiğiniz gibi. Özgür Suriye ordusu çok hızlı ilerledi ve Rusya'nın birliklerini geri çekmesiyle birlikte orada da bir zafer ilanı şu anda yaşanıyor. Hiç e, çekişme olmadan sıkıntısız bir şekilde e, devlet aklının da önderliğiyle bu iş iyi bir şekilde ilerliyor. Lübnan-İsrail arasındaki ateşkeye, e, ateşkese baktığımızda orada da uzun vadeye yönelik çalışmalar yapılıyor. İşte bunların hepsi bizim borsamız için pozitif gelişmeler arkadaşlar. Diğer taraftan F otuz beşlerin gelip gelmemesi gündemde. Ben geleceğini düşünüyorum ki yeni dönemde, özellikle Trump döneminde, bu dönemde Türk-Amerikan ilişkileri çok daha iyi bir seviyede olacaktır. E, gidişat gayet bence iyi. Yani beklediğimiz o pozitif haber akışları hep işte not değerlendirmeleri, kredi derecelendirme kuruluşlarının işte açıklamaları vesaire. Onlar da zaten pozitif. iki bin yirmi beş yılı itibariyle de iyiye gidiyoruz. Yani yüzde elli, yüzde kırk sekiz, yüzde kırk altı enflasyonlarda ne kadar iyi olabilir sorusunu tartışacaksınız. İşte geçim yönünden, e, yaşam standartları açısından. Ya orası tartışılır. O işin zaten hiç bence konuşulmaması gereken ve bizi en çok üzen, en çok yaralayan bölümü orası. Ancak bu yaralandığımız bölümde para piyasalarında kendimizi ne kadar koruma altına alabiliriz ve enflasyon üzerinde ne kadar bir getiri elde edebiliriz? Bunu bulmak zorundayız ve bunun çaresini aramak zorundayız. Bunun da çaresi var. Şu anda en iyi nokta borsa. Altın zaten tetikte bekliyor. üç bin otuz lira gram bazında aşılmadığı sürece problem. E, kur tarafı yukarı yönlü artık açılmaya başladı. Hatta geç bile kaldı. Aktif çok sert bir açılış ya da çok sert bir yukarı yönlü gidiş beklemiyorum iki bin yirmi beş yılı itibariyle de. Aralıkta bir tık daha şöyle otuz altı liraya doğru giderse fena olmaz diye düşünüyorum. E, borsa tarafında da şimdi seçim yapmak önemli. Bugün de hisse özelde az önce paylaştım kıymetli dostlarım. Aralık ayında sağlam kazandırır. Yani Aralık ayında yüzde elli hisselerde potansiyel arayan var ise sürpriz çıkış yapabilecek kağıtları değerlendirdik. Tabii ki hiçbir şeyin garantisi yok ama burada özellikle iki sektör değerlendirmesini yaptık grafikleriyle birlikte. Bunlar içerisinde de iki üç tane hissemizi hiç e, üzerinde durmadığımız ve takibimizde olan aslında göz ucumuzla daha öncelerde de sürpriz ataklar ya-, e, yapmış kağıtları değerlendirdik. Bence kaçırmamamız gereken bir noktadayız. Eğitim amaçlı sadece takip edersek iyi olur. Endekste arkadaşlar çok tartışılmaya kapalı bence bir konu var. Zaten bu saatten sonra artık e, düşen trendleri vesaire bunları konuşmaya gerek yok. Tek bir ortalama üzerinden ilerleyeceğiz artık. E M A iki yüz üzerinden bence gitmek daha mantıklıdır. Burada zaten bölgenin üzerindeyiz gördüğünüz gibi. E, şu dokuz dört yüz hattı bizim için çok çok önemli şu hat. Buranın altına zaten gelmediğimiz sürece hiçbir problem yaşanmayacak. Ama buraya bir temas gelir mi? Bunun tartışması var. Arkadaşlar buraya temasın gelmesi hiçbir problem teşkil etmez. Aksine daha güvenli bir yükselişi beraberinde zaten getirir ama Aralık itibariyle ve yıl sonu kapanışı itibariyle on binin üzerini deneme isteğini zaten sürekli olarak takip edeceğiz. Göstergelerimiz de gayet iyi ilerliyor. E, düşenleri de kırdık. Burada da bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Yani iyiye gidiyoruz. Yeter ki bakış açımızı, e, iyi kuralım. İyi, e, pozitif yönlere bakalım artık. Yani artık şu üzerimizden, üzerinizden daha doğrusu algıyı yok edin ve sürü psikolojisinden bence bir an önce zaten ayrılmanız gerekiyor. Aksi takdirde ayrılamazsanız sıkıntı. Şimdi dokuz haftalık ortalama değere baktığımızda buranın üzerinde üç haftadır kalıcılığı görüyorsunuz. Aylıkta da dokuz aylığın üzerinde tekrardan kapanışımız geldi. Bakın bunlar önemli. dokuz aylık bizim için referans bir noktaydı. Ekim ayı itibariyle dokuz aylığın altında kapattık. Kasım kapanışı dokuz aylığın üzerinde oldu ve bir önceki Ekim satıcılı mumunu da yuttuk. Yani satıcıları piyasadan temizlemiş olan bir Kasım ayının kapanış mumunu görüyorsunuz. Yani analize bu şekilde odaklanır ve bu şekilde bakar iseniz çok çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Hemen E M A iki yüze gelelim. Günlükte orayı inceleyelim. Burası önemli. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak dokuz dört yüzler. Hatta burası artık dokuz üç yüz otuz sekizler karşımızda ama ben dokuz dört yüzü biraz daha referans alıyorum. Bu bant önemli. E, korkulacak bir durum şu an için yok. Gayet rahatız. Arkamıza bence yaslanmamız gereken bir noktadayız. Evet, baskılı bir e, yılın ikinci yarısını geride bıraktık. İlk yarısı daha iyiydi. Yılbaşı rallisi biraz sert yaşandı. Bütün hisselerde beklenildiği gibi sert olmadı. Şu anda bankacılık endeksi önemli bir direnç noktasına geldi. Bugün hisse özelde de değerlendirdim. Orası zaten bizim tam belirlediğimiz direnç noktası. Aşılmayacak bir direnç değil ama ufak tefek kar realizeleri olur. Sizin yapmanız gereken ya da anlamanız gereken bu piyasa koşullarından şu. Yani bu grafiğin şöyle sürekli olarak gitmesini beklemeyin. Yani bu grafik gördüğünüz gibi ne yapıyor? Düzeltmeler yapıyor. Yani dalgalar, üçlü, beşli dalgalar şeklinde ilerliyor. Ve genel ana dalgaya baktığınızda mesela gördüğünüz gibi mesela burada bir beş dalgalı teori. Şimdi buradaki teoriye baktığımızda henüz daha birinci teorisi tamamlanmamış. Çünkü beşli hareketi daha henüz tamamlayamadık. Yani beşi göremedik. Muhtemelen on binlerde göreceğiz. Buradaki ana harekette mesela on bin iki yüzlerde görülecek gibi duruyor. Ve böyle bunun takibini yapacağız. Yani düzeltmelerden korkmayın ve bu düzeltmelerde sürekli olarak ben alsat yapacağım diye bir telaşa girmeyin. Kendinizi küçük yatırımcı olarak buralarda öptürmeyin arkadaşlar. Yani söyleyeceklerim bunlar. Bugün videoyu düzeltmek istemiyorum. Aralık ayının iyi geçeceğini düşünüyorum. Çünkü haber akışları güzel. Enflasyon rakamları fena değil. yüzde ikinin altında beklenti bence iyi. Keşke eksiye dönebilsek ki döneceğiz Allah'ın izniyle ama biraz daha baz etkisiyle ilerlememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten şu anda baz etkisini gö- görüyorsunuz yıllıkta da. Çünkü aylıkta enflasyonumuz artıyor ama yıllıkta baz etkisiyle düşüyoruz.
Bir süre daha böyle ama yıllıktaki eğilim tabii ki çok çok önemli. Fırsat ayı, yani her noktada işte otomobil mi alacaksınız fırsat, hisse senedi mi alacaksınız fırsat. Aslında Aralık güzel bir ay. Tabii Ocak daha güzel olacak. Daha fırsatların yaşandığı bir ay olur ama borsa açısından çok fırsat artık verilmez diye düşünüyorum. Ki tren çoktan kalkmış olur. O yüzden hisse özelde bence bu fırsatları değerlendirebilirseniz iyi olur eğitim amaçlı. Zaten kararı kendiniz vereceksiniz her zaman olduğu gibi. Bizimkisi önden bir eğitim. Ben vermiş olduğum bu özel hizmetten dolayı gayet memnuniyet duyuyorum ve sonuçlarını da zaten her seferinde inceliyoruz burada. Bir önceki analizleri ve geçmiş analizleri yine inceliyoruz. Bir yıl öncesindeki yapmış olduğumuz analizleri de yine baz alarak bu değerlendirmeleri yapıyoruz. Enflasyon rakamlarını zaten gördünüz. Ee, buradan da zaten yine görebilirsiniz. Gidişat gayet iyi arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeni haftada, yeni ayda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.